Gençler öncelikle hepinize selamünaleyküm. Yepyeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Her şeyden önce şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Bildiğiniz gibi iki kardeşime destansı gösteriş hesap vereceğim dedim. Çekilişimiz devam ediyor. Tek yapmanız gereken abone olup bildirimleri açmak ve her videoma, yani 500.000 olana kadar her videoma bir ID bırakmanız arkadaşlar. Çünkü son 5 ya da son 10 videodan seçebilirim. Dediğim gibi çekilişe katılmayı unutmayın. Belki 450.000 abone de yaparım çekilişi. Ona göre videolarıma bildirimleri açın. Her videoda bilgilendirme yapacağım. Her an hesap verebilirim. Her neyse gençler, şimdi çok güzel bir bayrak turu yapacağız. Zaten kıyafetlerimi giydim. Her şey tamam. Şu an tek yapmam gereken bayraklara girip emoji kapışmak. Hesabımı falan da 10 numara yaptım. Yavaş yavaş girelim. Emoji yapalım. Rio'ya gidelim.
Gireyim oyuna o zaman.
Selamünaleyküm.
Oyuna mı gireceğim?
Kim ya? Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Aga be, atıldık. Boşalt boşalt, ben geliyorum.
Ya.
Ya atma ya.
Selamünaleyküm.
Kızlara atma ya.
Abi beni niye atıyorsun ki ya? Selam verdim. Allah'ın selamını da almayacaksan niye bayrak atıyorsun ki ya? Allah Allah. Atmayın ya. O bir Ersin. Ersin'e bir gidelim.
Ne diyor amına koyayım?
Selamünaleyküm. Oy. Abi zenginler krallığı mı burası?
Aleykümselam.
Ben de zenginim kardeşim. Ne yapacağız şimdi?
Aleykümselam. Olabilirsin.
Para sadece sizde mi var yani? Bende de var.
Şey demedik ki, sen niye böyle bir şey ortaya attın ki şimdi?
Ne bileyim, şekil yapıyorsunuz gibi geldi de yani. Sen elinde silah almışsın. O kuzgun takmış yani. Ayıp değil mi? Olan var olmayan var yani.
Yani silah, hayır silah çıkartıp götümüze mi sokacağız? Mal mısın oğlum? Siktir git ya, at şunu ya.
Gel lan gel hadi gel. Gel bak al.
Hmm. Lan bir şey mi dedik? Bir şey mi dedik? Mal mısın oğlum?
Amına kodumun götü de.
Al oğlum al. Al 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 oğlum, bizde de var. Niye bu kadar hava atıyorsunuz ki yani?
Tamam kardeş, hayırlı olsun. Abartmadık. Sen mal mal konuşuyorsun ya. Bir üslubuna bak ya.
Tamam özür dile hadi, özür dile de balaşalım.
Hiçbir şey demedim, mal gibi geldi.
Lan.
<laughs> Ay. Abi lütfen gel, lobide emoji yapıyorlar lütfen. <laughs> Hadi bakalım.
Heh, geldi. Hadi yapsanız abime de emoji.
Selamünaleyküm.
Abi bunlar benimle dalga geçiyorlar lobide.
Oğlum bunlar zengin lan. Bunlar
Aleykümselam.
Bu mu?
benimle de dalga geçer. Sava ne yapıyorsun sen?
Abi bunlar bana bot diyorlar.
Abisini çağırmış, abisi ondan beter anasını satayım.
Dışlıyorlar beni.
Abiler özür dilerim ben. Sava adına özür dilerim ya.
Yani
Biz sizle baş edemeyiz.
Önemli değil. Bir daha görmeyelim de öyle bir şey.
Ne oldu?
yani
Hemen niye şekil yapıyorsun ki yani?
O emoji bende de var.
Ya hak ediyorsunuz. Ben farklı bir şey bekliyordum. Gerçekten dişime göresin sanıyordum da. Öyle biri değil mi? Boş.
Kardeşim kaç destansın var?
Boz kıyafetini giymiş gelmiş buraya şekli şukul yapıyor.
200.
Kenan ne konuşuyorsun? Bak kardeşim ben zenginim ama hesabım bir tık kötü. Ama yan hesabımda gelmeyeyim yani.
Ya
Yan hesabımda 4000 tane destansı var.
Hı.
ya he he zaten herkes öyle diyor.
E o zaman gel o yan hesaptan. Niye burada boş yapıyorsun?
Yan hesapta 4000 tane var destansı, haberiniz olsun.
Yani
Oyunda olmayan setler de var.
ya he he ya he he.
Allah Allah. Git gel git gel bekliyor.
Ya
Zaten hep hep öyle oluyor.
siz niye dalga geçtiniz ki bu çocukla, onu anlamadım.
Hak ediyor.
Boş yapıyor. O da sen de. İkiniz de boş yapıyorsunuz.
Tamam Sabah bir anlat bakalım.
Paran kadar konuş kardeşim.
Bunlar Sabah.
Paran kadar konuş.
Ya kardeşim bir sus, bir sus.
Abi öyle maç geziyordum. Maça gireyim diyordum. Dedi bir seninle oynama şu tipe falan bak dediler. Hele elbiseye bakıyorlar yani. KD falan bakmıyorlar. Ben dedim abimi çağıracağım dedim.
Ya niye böyle bir şey dediniz? Bakayım bir bunun KD'si.
Orada diyor ki sen git çakma Anox'u çağır diyorlar.
Bakayım o
Kardeşim ben önce paraya bakarım. Ben insana bakmam. Benim huyum bu. Oyun oynuyorsak hesaba bakayım.
çocuğun KD'si de iyi.
Ya kader bizim için önemli değil.
Ne sizin için önemli olan şey ne yani? Para mı?
Hı hı.
Aynen para önemli.
Kardeşim hepimiz ölmeyeceğiz mi yani?
Ki o da sizde yok.
Hepimiz ölmeyeceğiz mi yani? Parayı mezara mı götüreceğiniz? Tamam çocuktan özür dileyin, hadi kapansın
Mesela
Götüreceğiz belki kanka.
mevzu.
Nereden biliyorsun?
bir özür mü dileyeceğiz üstünde?
Oğlum çocuk oyun oynamak için bayrak geziyormuş. Çocukla dalga geçmişsiniz.
Ya Kenan abi artık uğraşma ya. Boş insanlar Allah çarpsın.
Bir dakika oğlum, adam sen atmazsın bak, bu kadar söylüyorum.
Ne hesaplarına bak. Daha deseni bile yok.
Adam sen atmazsın, bu kadar söylüyorum sana. Kardeşim desene gerek yok.
Gitmiş gitmiş bot getirmiş.
Ya oğlum bu oyunda illa zengin mi olmak lazım, onu anlamadım yani.
Burada şekil şukul yapıyor ya.
Zengin mi olalım illa hesapla mı?
Ya zengin olarak değil de gelmiş şakır şukur yapıyor. Yok bilmem ne bilmem ne.
Ya kardeşim çocuğun belki durumu yok.
Benim abim var getiriyorum.
Çocuğun belki durumu yok, parası yok. Belki ailesinin durumları kötü yani.
Yok bende bu elbise var. Yok şu var bilmem ne. Bot kıyafeti giymiş gelmiş burada şakır şukur yapıyor.
Yani tamam da olamaz mı? Sen de bu...
Şimdi bize dedi ki ben abimi çağırayım, abim sizi yener. Çağırdığı kişiye bak.
E tamam kardeşim.
RP destansı giymiş.
O demek ki beni daha güzel görüyor. Benim hesabımı daha güzel görüyor demek ki. Şimdi senin de Firavun var. Sende Sarımumya var.
O size kalmış.
Ne oluyor yani? Bunlar olunca ne oluyor anlamadım.
O bunlar olunca daha güzel oluyor işte. Bak böyle.
Al bende de var emoji. Al yani kardeşim, emoji yapma oyunu mu bu ne yani, al.
<laughs> Ya he he. İki tane çekmiş.
Kanka bu emojileriyle gelme gelme.
Lan bu RP mi bu?
Adamsan diğer emojileri yap.
Bu RP mi bu? Bu RP mi? Bu RP mi?
Boş emojiler ya onlar.
Bu al al sürümcü yapayım, al.
Vallahi. Ha.
Dur dur. Dur senin üzerine bir
Al.
<laughs>
beyaz mumya.
Vereyim de bir. Bekle.
Nasıl vereceksin?
Bak şu an beyaz oldu.
Rich Serdar seni mumyaladı. Oy. Oğlum Sava.
Biraz beyaz mumya oldu.
Sava olmadı. Sava niye olmadı?
Şimdi çakma zenginsin.
Dalga mumya yapıp.
Oğlum Sava'yı da yapsana. Çocuğu da yap. Çocuk da mutlu olsun.
Yani.
Kardeş yeter bu kadar zenginlik size. Hadi gidin işinize.
Gidin oyunuza bakın arkadaş. Bizi fazla meşgul etmeyin.
Hadi bir kere daha yapayım da biraz sevinin garibanlar.
Keyifleri gelsin aynen.
Bir dakika geldim ben şimdi.
Anox yeter mi bu kadar?
Ha.
Yeter mi bu kadar?
Kardeşim yok tamam zenginsiniz eyvallah. Bende fazla emoji yok. Ben size karşı güçlü olamam ama yaptığınız ayıp bak. Çocuk ağlıyor bak şu an lobide. Yani valla yaptığınız ayıp yani.
O zaman boş yapmasaydı o çocuk.
Ya oğlum ben de mesela şu an 700 tane destansı var. Ben size gösteriyor mu? Göstermiyorum. Demek ki göstermeye gerek yok.
Ya he he.
Kaç destansı var?
700.
700.
Göster.
Gösterirsem elime ne geçecek?
Her şey lafta değil kanka.
Tabi elime ne geçecek?
Göster göster, niye bu bot kıyafetini giymişsin?
Göster, lafla bir şey yürümez.
Tamam yo yo al kardeşim al. Yani emoji diyorsan bende 50 tane var yani 50 tane emoji var. Hangi birini yapayım al.
<laughs> RP emojisini yap.
Onların hepsi de boş emoji.
Nasıl boş emoji? Görmüyor musun? Patates de koyuyorum tabağa.
Ya sen bana bir güzel emoji yapsana. Var mı sende firavun? Firavunu bir giysene.
Yok ki.
Yoksa o zaman konuşma. Boş yapma.
Boş yapma. Sabahtan değil abisi abisi bu mu lan?
Dur bir dakika dur. Şu emoji var mı sizde amanın? Bekle. Madem bot diyorsunuz ya bekle.
Diyorum.
Nerede? Bir dakika. Var mı şu emoji sizde?
<laughs>
Var mı?
Bu mu? Ya boş. Allah çarpsın bak atacağım ha. Boş emoji yapıp durma.
Şu kıyafet var mı? Şu kıyafet var mı? Ya atma oğlum bak.
Ben atıyorum ya Serdar, atıyorum yeter lo.
Korktuysan. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika dur dur dur. Şu kıyafet var mı?
<laughs>
Vay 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 vay, bak hele bak.
Bu var mı?
Oğlum sürpriz kutudan mı çıktınız siz?
Var mı sende?
Bu var mı?
Hadi oğlum gecemi mahvetme bak Allah çarpsın.
Tamam tamam dur dur. Bir daha mumya yap beni.
Atıyorum bunu.
Tamam bir dakika bir dakika. Bir daha mumya at da öyle at bari ya. Bir daha mumya yap bari.
Abi bir milyar daha yap. Zenginlik görsünler. Keyifleri gelsin.
Oğlum yaptığınız ayıp ama. Fakirlerle dalga geçerek. Neyse. Oy mumyaya bak.
Ananı avradını.
Sen de dakika bir ağlama.
Lan mumya kaldı üstümde.
Çağırdığın abi bu mu şimdi?
Sabahtandır abimi çağırayım abi çağırayım bu mu?
Bak bak mumyamı gördün mü mumyamı?
Abi şunlar artık denebilir artık.
Ne sabah?
Yapsın ya. Allah çarpsın, hadi bekliyorum.
Ne oldu? Var mı mumyanız? Bak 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 mumyama bak mumyama.
Ay Allah.
Kesin 10 ucuyla çıkarmıştır. <laughs>
Al kankam. Boş elbise anasını satayım.
Bu mumya mı boş elbise?
10 ucuyla çıkarmış.
Emojisini görmüyorsun herhalde ya.
10 ucuya çıkarmış.
Ay.
Kardeşim.
13'e çıkarmış gelmiş burada hava atıyor.
<laughs>
Bunu kaç ucuya çıkarmışımdır o zaman?
O da 13'e.
Oy Serdar sende de hepsi var ama.
Vay.
Peki şunu kaç ucuya çıkarmışımdır?
Ya 2-3 kıyafete tek atmış gelip burada hava atıyor ya.
Ya kardeşim var mı sende? Şu var mı?
Varsa ölüm makinesi yapsana.
Yok o yok.
Yap.
O yok.
Yoksa o zaman ne boş konuşuyorsun?
Niye? Ne alaka?
Çıkarmışsın 2-3 kıyafet gelip burada hava atıyorsun.
Sen çıkardığında ne oldu? Eline ne geçti kardeşim? Al.
Mutlu oluyorum öyle.
Al bunu 300 bin UC'ye çıkarttım bu emoji.
Senin gibi fakirlerle eğleniyorum ben. O Kenan abi bu arada sen bu arada var abi bunun.
Bence de kurban. Vay. Bak. Bu var mı sende?
Var mı?
Bakıyorum. Bak bak şunu 1 milyon UC'ye çıkarttım bak bu emojiyi.
Boş amına koyayım. O da emoji mi?
Lan oğlum hepsi mi boş? Bütün emojiler boş mu benim yaptığım?
Bence bu Serdar, bence bu bizi yiyor.
Boş. Ya, bilmiyorum ki.
Bir dakika.
Yine de ya boş.
Al. Tamam emoji kapışak.
Allah çarpsın bak açacağım bak
Kimde daha çok var?
Hak.
uğraşamam seninle.
Emoji kapışak kimde daha çok var?
Kapışalım. Yap.
Hadi başla al. Yenersem bu çocuktan özür dileyecek misiniz?
Bakarız.
Bakalım.
Dileyeceğiz lan. Yen özür dileyeceğiz.
Tamam. Tamam lan. Hadi. Hadi gel. Tamam sen de gel, sen de gel. Hiç fark etmez gel. Tamam. Bak sabahtan beri bu emoji yapıp duruyorum. Bende de var. Bak ama yapmıyorsun sen.
Ne oldu, bir sustunuz? Korkmaya başladınız gibi sanki.
Devam et. Devam et. Devam et. Devam et.
Serdar. Kanka.
Ne oldu Kenan? Kenan susmaya başladı ya.
Bu kadar mı?
Yo, daha yeni başlıyorum ben.
Serdar. Serdar bunlar bizi yiyor Serdar.
Kim ya? Ben kimseyi yemiyorum. Kral. Bak bak şu emojinin nadilliğine bak. Al sabahtan beri bu emojileri yapıyorsun. Al kardeşim al. Al bu mu? Bu da var.
Pes ettim.
Ne oldu? Niye sustunuz?
Oo. Ses. Serdar.
Varmış bunda ya.
Abi.
Heh, şimdi konuşalım.
Elbise yoktu. Kova nasıl oluyor ya? Vay.
Şimdi konuşalım kardeşim.
Vay anasını avradını.
Vay.
Ne oldu? Neye vay diyorsun anlamadım.
Kanka isteğimi kabul eder misin?
Ya ne isteği kardeşim? Çocuktan özür dileyim.
Çocuk burada mısın?
Sabah. Sabah senden özür dilerim kardeşim.
Heh.
Aynen kardeşim.
Yatın aşağı. Anox hepinizi alır.
Sana
TR No 1.
yaptığımız için kusura bakma.
Ya ben de şimdi sizi ezdim şimdi nasıl olacak? Siz bu çocuğu ezdiniz, ben de sizi ezdim.
Kenan abi ben burada daha fazla duramam. Hadi görüşürüz. Sonra girerim ben.
Dur dur, nereye gidiyorsun? Dur dur. Kenan çağır çağır onu çağır. Bir gitmesin gelsin. Heh. Dur oğlum gitme, nereye gidiyorsun hemen? Sesim geliyor mu Serdar?
Geliyor geliyor.
Kanka gördün mü Serdar?
Bak hala bana set çekiyor ya. Çerçeveyi görmemiş herhalde bendeki 300 esans.
Vay.
Ananı sikeyim şimdi çıktı.
<laughs> Yeri mi görüyorsun?
Kanka isteğimi kabul eder misin?
Ben mi isteğini kabul edeyim? Niye? Niye edeyim mesela senin isteğini?
Hı hı. Hiçbir ara sıra oyun oynarız.
Ha, kardeşim benim. <clears throat> Sen bu çocukla fakir diye oynamıyorsun. Ben de şimdi seninle fakir diye oynamıyorum. Sen de bana göre fakirsin.
Yok kanka ben fakir değilim çok şükür.
Çok yerde.
Vallahi bilmiyorum da yazık yani, yapmayın oğlum yani çoluk çocuk oyun oynayayım diye oyuna giriyor. Yazık yani vallahi.
Şekil, o biraz böyle şekil şukul yaptı herhalde, sana güvendi. Biz de işte ona göre kızdık ama.
Şekil şukur mu yaptın sabah?
Yok, yalan atıyorlar.
Ya yalan atıyorlar.
Ya ne yalan kardeşim?
Oynamayı elbiseme baktı böyle, bu elbise ne lan dedi.
Evet, sana mı inanayım şimdi?
Kardeşim şimdi
Ne yalan kardeş?
geldi buraya, tamam mı? Emoji kapışmak istedi. Kapıştık, yenildi. Abimi çağıracağım dedi. Çağır dedik. Sen geldin bomboş bir hesap. Biz de biraz
Ee,
Ne bileyim.
Yalan bu.
eğlenelim dedik.
bura eğlenme şey mi? Aksiyon oyunu yani burası.
Eğlenme şeyi kanka.
Kardeşim neyse, ben bir şey demiyorum.
Aynen.
Ben zaten YouTuber'ım, tamam mı? Sizin de videonuzu çektim.
YouTuber.
Aynen.
Videomuzu atma kanka.
Niye? Niye atmayayım?
Paylaşma ya.
Yani
Gören olur ya.
<laughs> Ben görsünler diye atıyorum zaten videonuzu.
yok kanka, biz zaten özür de diledik zaten.
E tamam, sıkıntı yok. Dileyebilirsiniz ama ben açacağım.
He, videomuzu paylaşma. Serdar bu gerçek Anox ha.
Öyle bir şey yok. Nereden biliyorsun gerçek olduğumu? Hesaptan mı anladın?
Hı hı.
Tamam neyse. Ver.
Bakayım daha profiline ben giremedim.
Gerçek Anox, gerçek Anox.
Özür dilediniz mi? Tam dilediyseniz sıkıntı yok ya.
Diledik diledik.
Sıkıntı yok, o zaman şey yapak ya. İstek atın bana, ben kabul ederim arkadaşlık isteği.
Yalnız bunu paylaşma.
Ha, istek attım.
Niye paylaşmıyorum?
Paylaşma kanka, gören olur şimdi, ayıptır.
Paylaşma.
Lan kardeşim görsünler diye atıyorum.
Yok yok, zaten özür de diledik. Olay kapandı değil mi kardeşim?
O zaman şöyle yapak bak, şöyle yapak. Ben isteğinizi kabul edeyim ama videoyu paylaşayım.
Hı.
Yok. Hem isteği kabul et hem videoyu paylaşma, ayıptır ya.
Atın, tamam atın bana istek. Bir atın bakayım. Ya da ben size atayım.
Attım sana istek.
Tamam paylaşacağım ama videoyu söyleyeyim mi? Tamam mı?
Tamam paylaş.
Valla paylaşacağım.
Ama paylaşmasaydın daha iyiydi.
Ders olsun size.
Hı hı. Biz ettik, sen etme.
Ekleme sebebim ne? Şimdi şikayetçi mikayetçi olursunuz. Bari <laughs> video kaldırılmasın.
Hayır Recep. Sen bu gerçek Recep'sin değil mi?
Gerçek Recep'im.
Recep Recep. Gerçek Recep ha.
Evet. Sen nereden tanıyorsun?
Vay. TikTok'ta, YouTube'da izliyorum videolarını.
Ya ayıp değil mi abi? Madem izliyorsun, ayıp değil mi yani?
Biz bilmiyorduk böyle olacağını. Biz biraz eğlendik sadece.
Ya ben ne yapacaktım biliyor musun? Şimdi size ekledim ya bilerek bana güvenin diye. Odaya alacaktım. Sizi odadan açacaktım sonra silecektim de. Neyse tanıyormuşum bak beni.
Tanıyorum, videolarını hep izliyorum. Canlı yayınlarını.
Ya sesimden tanımadın mı ilk başta geldiğimde peki?
Tanıdım ya böyle hani biraz ince geldi, çıkartamadım tam ama sonradan.
Ya hep bir yalan ya. Hep bir yalan ya. Neyse tamam ben bir şey demiyorum ya. Sabah ben çıkıyorum.
Efendim abi. Görüşürüz abi. Botların eline verdik artık.
<laughs> Bunlar lobiden açacaktım şimdi odayı alıp da abone kaybetmeyek takip ediyormuş bizi.
Ben de çıkıyorum.
Ay, yok yok.
DM'z abi.
Neyse bu konuyu konuşuruz ama daha sonra ya. Ayıp ama çocuklara böyle davranmayın.
Yok da bir daha yapmayacağız.
İyi, neyse hadi tamam görüşürüz.
Tamam kardeşim, sen de kusura bakma tekrar.
Hadi. <laughs> Allah'ım yarabbim ya. Gençler amacım neydi biliyor musun? Odayı isteyecektim. Odayı verin diye maç başlatacağım diyecektim. Arkadaş ekledim ya. Sonra siz kimsiniz de bizle oyun oynayacaksınız falan muhabbeti yapacaktım. İkisini de silecektim, takımdan atacaktım da. Neyse tanıyorlarmış. Bir daha da kimseye kötü davranmazlar diye umuyorum ya. Şimdi bizim elbisemiz hangisiydi burada? Bir de şunu da takılalım mı? Şöyle. Bir tane şapka takayım. Hı, tamam. Abi bu video uzun olmuş mudur gençler sizce ya? O bayrakta şey çocuğa emoji yapanlarla bayağı bir kapıştım ha. Video uzun olmuş olabilir. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Ne abi?
Selamünaleyküm.
Kardeşim şu emoji var mı size? Sadece merakımdan soruyorum bu.
Valla bende yok.
Yok.
He tamam.
Sezon 9 emojisi.
Evet. Sende hangileri var? Bakayım. Oy. Odamdaki emoji mi?
Alo bak bir adam ha. Miro.
Kim ya?
Hı.
Değilim lan değilim. Çakmasıyım.
Valla valla odur. Aa bizi kandırıyor.
Ne oldu ne oldu?
Lan çakmasıyım. Onda 300 destansı var.
İndir.
Bende yok.
Ya Bremen sesinden tanıyorum sesinden.
Ne?
Çerçeveden tanır mısın peki şöyle taksam?
Tap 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 tap. Her
İndir.
Oy.
şekil tanırım seni.
Oy. Bu odada neler oluyor oğlum?
Oo.
O yok anasının.
Ara bu kimdir böyle?
Oha yok yok.
Evet.
O
<laughs>
Bremen TikToker'dir.
kadar da değil. O kadar yok anasının ne?
TikToker'dir. YouTuber.
Çocuğun tepkisine bak.
Anasını bellesem o kadar çıkmaz.
Çocuk kafayı yedi.
Ha valla.
Çocuk kafayı yedi.
Bu ne anasını?
Kinan. Ya sakin gelseydin biraz.
Anasını bellesem bu 35
Çocuk aklını kaçıracak.
Miro ben
tane oynasam bu kadar 35 tane oynasam böyle bir hesabım olmaz yani.
<laughs>
direkt sesinden tanıdım ha.
Bir elbisem bile olmaz bunun gibi.
Çocuğun tepkilere bak ya, öldüm yemin ederim.
Bak, bak senin
Bremen direkt
Anasını.
takipçin nasıl seni tanıdı.
Oha.
İyi vallahi tanıdım.
yo yo valla
En büyük hayranındır ha bak bu Atroz.
Ya 15 tane hesap toplasam bu kadar etmez ha.
valla direkt sesinden tanıdım. Bremen bize bir
Vallahi,
15 tane hesap.
araba yolladı.
<laughs>
Ha. Bir araban var o zaman. 15 tane hesap toplasam bu kadar etmez.
Vallahi.
Bu ne anasını satayım.
Neyse ben kaçıyorum arkadaşlar, hadi öpüyorum sizi. <laughs> Nasıl çıktım ama bir yandan lobiden. Her neyse gençler, yine güzel bir videonun daha sonuna geldik. Bugün 17.00'da bir daha video paylaşacağım. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Dediğim gibi videoya like atmayı ve hala bana abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.